Hiç dikkat ettin mi? Bazen bir kadın sana bir soru sorar ama o sorunun asıl amacı çok başka bir şeydir. Yaşlı erkeklerin büyük bölümü, tam %97'si kadınların onları etkilemek için kullandığı bu küçük ama etkili taktiğin farkında bile değil. Peki bu ne? Kadınlar neyi neden soruyor? Soru gibi görünen şey aslında bir sinyal mi? Bugün işte bu soruların ardındaki gizli dili konuşacağız. Günün sorusu. Sence bir kadın bir erkeği etkilemek istediğinde önce ne sorar? Yorumlara düşünceni mutlaka yaz. Videonun sonunda sana bir kelime vereceğim. O kelimeyi yorumlara bırakırsan kim gerçekten bu farkındalığı yaşadı? Orada göreceğiz. Gönül Işığı. Bu video sadece kadınların ne yaptığını değil, erkeklerin neyi kaçırdığını anlatıyor. Özellikle 50 yaş ve üzeri erkeklerin kadınların dilini çözmekte zorlanmasının arkasında yılların getirdiği alışkanlıklar ve görmezden gelinen işaretler var. Kadınlar çok şey söylemez ama sorduklarıyla çok şey ima eder. Hazırsan şimdi bu şaşırtıcı ama gerçeklere dayanan konuyu adım adım açacağımız 5 bölüme geçelim. Her bölümde kadınların davranışlarına, erkeklerin verdiği tepkilere ve bu iletişim oyunundaki bilinmeyen detaylara bakacağız. Ne iş yapıyorsun? Sorusu ilk başta sıradan, hatta sıkıcı bir tanışma cümlesi gibi gelebilir. Özellikle belli bir yaşın üzerindeki erkekler için bu soru sadece bir meslek bilgisi isteniyor gibi algılanır. Ancak gerçek bambaşka. Kadınlar bu soruyu çoğu zaman mesleğini öğrenmekten çok senin yaşam tarzını, sorumluluk anlayışını, hayatla kurduğun bağı anlamak için sorar. Yani bu aslında bir testtir. Sen fark etmeden başlayan sessiz bir analiz. Bir kadın bu soruyu sorduğunda geçmişine değil, bugününe ve bakış açına bakar. Emekliysen bile onun ilgisini çeken ne iş yapıyordun? Değil, şu andaki hayatını nasıl sürdürüyorsun? Dur. Çünkü bu senin aktif biri mi olduğun, hala hayata karışıp karışmadığın, zihninin ve ruhunun canlı olup olmadığını anlamanın kibar bir yoludur. İşte çoğu erkek bu satır aralarını göremez. Örnek verelim. Kadın karşısındaki erkeğe ne iş yapıyorsun diye sorduğunda adam emekliyim deyip geçebilir. Oysa bu cevap çoğu zaman eksik kalır. Kadın aslında şunu merak ediyordur. Bu adam sabahları neden kalkıyor? Hala üretken mi? Hedefi var mı? Düzeni var mı? Sıkılan biri mi yoksa dolu yaşayan biri mi?
Kısacası senin yaşam enerjini ölçmeye çalışıyordur. Bu noktada önemli olan cevabın içeriğidir. Kadın senin geçmişte CEO olduğunu değil, bugün hala neyle meşgul olduğunu bilmek ister. Bahçeyle mi uğraşıyorsun? Kitap mı okuyorsun? Resim yapıyor musun? Torun bakıyor musun? Spor yapıyor musun? Birlikte zaman geçirdiğinizde hayatı keyifli kılacak tarafların var mı? İşte tüm bunlar "Ne iş yapıyorsun?" sorusunun içine gizlenmiş detaylardır. Ayrıca bu soru senin özgüven düzeyini de ölçer. Cevabı geçiştiren, geçmiş başarılarını büyütmeye çalışan ya da hemen savunmaya geçen biri ilgisini kaybettirir. Ama emekliyim ama hala danışmanlık yapıyorum ya da artık sadece keyif aldığım şeylerle uğraşıyorum gibi net, sade ve kendinden emin cevaplar kadına bu adam kendine yetiyor sinyali verir. Ve bu sinyal o yaşta bile etkileyicidir. Kadınlar için erkek hala bir güven duygusu taşımalıdır. Ama bu artık gençlikteki gibi sadece maddi değil, duygusal ve düşünsel güvendir. "Ne iş yapıyorsun?" sorusu tam olarak bu yüzden güçlüdür. Çünkü kadın senin hayat enerjine, yaşamla kurduğun ilişkiye ve sorumluluk alma biçimine bakar ve bunu tek bir soruyla anlamaya çalışır. Sonuç olarak, kadın bir erkeğe "Ne iş yapıyorsun?" diye sorduğunda sadece geçmişini değil, bugününü, duruşunu ve hayata karşı hala aktif olup olmadığını yokluyordur. Bu yüzden bu soruyu ciddiye almak gerekir. Çünkü çoğu erkek geçip gider. Ama farkında olan erkek o sorunun altındaki ilgiyi görür ve fark edilmenin gücü de orada başlar. Kadının sana sorduğu "Kiminle yaşıyorsun?" sorusu yüzeyde oldukça masumdur. Sanki sadece bir sohbeti sürdürmek için sorulmuş gibi görünür. Ama aslında bu sorunun altında çok katmanlı bir merak vardır. Ve bu merak çoğu zaman seni daha yakından tanımak isteyen bir kadının dolaylı yaklaşım taktiğidir. Yani asıl sormak istediği şey şudur: Senin hayatında bana yer var mı? Bu soru yalnız olup olmadığını anlamaktan daha fazlasıdır. Kadın senin özel alanının ne kadar dolu veya ne kadar müsait olduğunu ölçmeye çalışır. Annenle mi yaşıyorsun? Çocukların mı var? Evinde başka biri mi kalıyor? Yalnız mısın? Evin yapısını öğrenmek aslında hayatının düzenini çözmeye çalışmak demektir. Çünkü bu düzende kendine bir yer açıp açamayacağını anlamak ister. Örnek bir diyalog düşün. Kadın sana "Kiminle yaşıyorsun?" diye sorar. Sen de "Yalnızım" dersin. Ama cevap burada bitmez. Kadın bu cevabın içine başka sorular da gömer. Bu yalnızlık sana iyi mi geliyor? Yalnızlıktan memnun musun?
Hayatına biri girse bu düzene uyar mı? Sen farkında olmasan da kadın zihninde bu cevapla birlikte potansiyel bir ilişki zemini sorgulamaya başlar. Bu soruyla aynı zamanda bağlılık ve bağımsızlık dengen de anlaşılmak istenir. Eğer hala birilerine fazlasıyla bağlıysan, örneğin çocuklarının hala seninle yaşaması ya da tüm enerjini torunlarına vermen gibi, kadın bunu kendisi için bir engel olarak görebilir. Çünkü bu durum senin hayatında yeni bir ilişkiye alan kalmadığını düşündürebilir. Oysa yalnız ve dengeli bir hayat süren bir erkek, bir kadına benimle birlikte düşünülmeye açık bir hayatım var mesajı verir. Ayrıca kadın için kiminle yaşıyorsun tatili sorusu, kişisel sınırlarını ve özel alanını nasıl koruduğunu da anlamak içindir. Birlikte vakit geçirme, birbirine yer açma, evdeki ritmi paylaşma gibi detaylar, bir ilişkide uyumlu olup olmayacağınızı belirleyen unsurlardır. Bu sorunun arka planında seninle nasıl bir hayat nasıl bir hayat mümkün olur? Merakı gizlidir. Bazı erkekler bu soruyu basitçe yanıtlayıp geçer ama farkında olmadan fırsatı da kaçırır. Örneğin, yalnızım ama hiç sıkılmıyorum diyerek hem bağımsızlığını hem de duygusal gücünü gösterebilirsin. Ya da kızım bazen kalıyor ama kendi alanım var diyerek sorumluluğunu ama denge kurduğunu hissettirebilirsin. İşte bu ince mesajlar kadının senin hayatına dair zihinsel resmini netleştirir. Sonuç olarak kiminle yaşıyorsun sorusu sadece bir bilgi toplama değil, aynı zamanda duygusal zemini tartma sorusudur. Kadın bu yolla sana dair bir alan açabilir mi? Sana yaklaşırsa karşısında nasıl bir yapı bulur? Bunları ölçmeye çalışır. Ve işin ilginç yanı erkeklerin çoğu bu sorunun altında yatan bu niyeti göremez. Oysa gören erkek o anda sadece bir cevap değil, bir kapı aralamış olur. Kadın sana spor yapıyor musun diye sorduğunda bu soru ilk bakışta sağlığını merak ediyormuş gibi gelir. Sanki sırf tıbbi bir kaygıymış gibi. Ama aslında bu soru yaşla birlikte fiziksel dinamizmini, hayata olan bağlılığını ve hatta kendine ne kadar değer verdiğini ölçmenin nazik bir yoludur. Kadının zihninde bu soruyla birlikte dönen asıl düşünce şu olabilir: Bu adam hala kendini önemseyen, hayata katılan biri mi? Ve belki daha önemlisi, onunla yan yana yürüyebilir miyim?
Erkeklerin büyük bölümü bu soruyu evet, yürüyüş yapıyorum gibi kısa cevaplarla geçiştirir. Oysa bu sorunun amacı detay almak değil, sana karşı duyulan ilgiyi üstü kapalı bir hayranlıkla yoklamak olabilir. Kadın senin hala aktif bir hayatın olup olmadığını öğrenmek ister. Çünkü bu seninle kaliteli zaman geçirip geçiremeyeceğini, birlikte yapılabilecek şeylerin olup olmadığını gösterir. Bu noktada fiziksel görünüm değil, yaşama enerjisi önem kazanır. Örnek vermek gerekirse kadın sorar, spor yapıyor musun? Erkek cevaplar, pek yapmıyorum, dizlerim ağrıyor. Bu cevap sadece fiziksel durumu değil, hayata yaklaşımı da anlatır. Aynı adam şunu deseydi, artık dizler eskisi gibi değil ama haftada birkaç gün yürüyüş yapıyorum. Bazen parkta egzersiz yapan gruba katılıyorum. İşte bu yanıt enerjisini koruduğunu ve hala kendine özen gösterdiğini gösterirdi. Kadınlar özellikle belli bir yaştan sonra yanlarında güçlü değil, kendine bakan ve sorumluluk alabilen bir adam ister. Spor yapıyor musun sorusu da tam olarak bu ilgiyi test eder. Çünkü düzenli hareket etmek sadece fiziksel değil, zihinsel sağlığın da göstergesidir. Spor yapan biri genelde daha planlı, enerjik ve pozitif bir tavır sergiler. Ve bu özellikler yaş kaç olursa olsun çekicidir. Ayrıca bu sorunun altında birlikte bir şeyler yapabilir miyiz ihtimali de yatar. Spor konusu birçok kadının ilişki kurarken önem verdiği ortak alanlardan biridir. Yürüyüş, doğa gezileri, sabah rutini gibi küçük paylaşımlar için zemin arar. Bu soruyla o zemin var mı, seninle bu dili konuşabilir mi, bunu ölçmeye çalışır. Cevabın ona evet dedirtecek bir netlikte ise kadın o andan itibaren sana bir adım daha yakın hisseder. Bazı erkekler bu tür soruları fazla kişisel bulup geçiştirir. Ama işte fark burada başlar. Detayı gören erkek bu basit sorunun içinde kendisine yöneltilmiş hayranlık kıvılcımını fark eder. Bu kıvılcımı büyütmek de söndürmek de onun elindedir. Sonuç olarak spor yapıyor musun sorusu sadece bedenini değil, hayata olan tutunmanı ve kadının gözünde potansiyel bir eş olup olmadığını yansıtır. Bu soruya vereceğin cevap onun seninle birlikte yürüyüp yürüyemeyeceğini, sadece fiziksel değil, duygusal olarak da seninle aynı yolda olup olamayacağını belirler. Kadın bir erkeğe hiç yalnız hissediyor musun diye sorduğunda bu cümle çoğu zaman yanlış anlaşılır. Erkek genellikle bu soruyu acaba beni aciz mi görüyor gibi yorumlayabilir ya da hafifçe gülerek geçiştirir. Oysa bu soru basit bir duygu paylaşımı değil, duygusal kapıyı çalma girişimidir. Kadın erkeğin iç dünyasını yoklamaya çalışır ve belki de daha derininde şu sessiz niyet yatar. Eğer o kapı aralıksa ben oradan içeri girebilir miyim?
Kadın bu soruyla sadece senin yalnız olup olmadığını öğrenmek istemez. Aslında senin yalnızlıkla nasıl baş ettiğini, bu durumdan kaçıyor musun yoksa kabullenmiş misin? Onu anlamaya çalışır. Çünkü duygusal olarak erişilebilir biriyle bağ kurmak ister. Benimle bir şey paylaşır mı? Kalbi hala açık mı? Gibi sorulara bu yoldan ulaşmaya çalışır. Örnek bir durum düşünelim. Kadın sana bir gün kahvenizi içerken şöyle sorar. Bazen kendini yalnız hissediyor musun? Sen bu soruya yok canım, alıştım ben tek başıma olmaya diye kestirip atarsan aslında fark etmeden iletişim kanalını kapatmış olursun. Ama eğer ara sıra evet ama artık bu sessizliği nasıl yöneteceğimi öğrendim gibi daha içten, açık ve sade bir cevap verirsen kadın o an seni daha derinden görmeye başlar. Çünkü kadın için bu soru yakınlaşmak için bir fırsattır. Duygusal boşluk varsa oraya nazikçe yaklaşmak ister. Seni incitmeden, seni sorgulamadan. Yalnızlığını küçümsemek değil niyeti. Yalnızlık içinde bir paylaşıma yer olup olmadığını anlamaktır. Ve çoğu zaman bu soruyu soran kadın kendi de yalnızdır. Sadece önce senin hissiyatını duymak ister. Çünkü bir kadının zihninde şunlar döner. Yalnızlığı paylaştığım biriyle mi olurum yoksa duvar gibi duran biriyle mi? Bu noktada önemli olan duygularını dürüst ama ölçülü şekilde ifade edebilmen. Duygusal boşalım değil, duygusal açıklık gerekir. Yalnızım ama o yalnızlıkta kendime de yer açtım gibi bir ifade hem güçlü hem de samimi bir duruştur. Kadın için bu cevap seni sadece dinlemek değil, anlamak istemesinin işaretidir. Ve bu anlayış ilişkilerde bağın temelidir. Bazı erkekler bu tür duygusal soruları zayıflık işareti gibi algılar. Ama unutmamalı ki özellikle 50 yaş sonrası kadınlar güçlü erkekten çok duygusal olarak erişilebilir olanı tercih eder. İçine kapanmış, hiçbir şeyini paylaşmayan biriyle değil, acısını, neşesini ve hatta yalnızlığını paylaşan biriyle bağ kurmak isterler. Bu nedenle hiç yalnız hissediyor musun sorusu göründüğünden çok daha değerlidir. Sonuç olarak bu basit gibi görünen soru aslında bir davettir. Kadın seni sadece tanımak değil, yaklaşmak ister. O kapının açık olup olmadığını anlamak için bu soruyu sorar. Ve sen bu sorunun değerini bilirsen, o yaklaşımı da doğru okuyabilirsen, belki de yıllardır aradığın samimiyetin ilk adımını o anda atarsın. Kadın sana bir sohbetin ortasında hafifçe gülümseyerek, "Peki sen ne tür kadınlardan hoşlanırsın?" diye sorduğunda bu soruyu sıradan bir merak gibi algılaman çok kolay.
Belki de bunu sadece sohbeti renklendirmek için söylediğini düşünürsün. Ama aslında bu bir yoklama sorusudur. Kadın hem senin ilgi alanını öğrenmek ister hem de daha önemlisi kendini o tarife ne kadar yakın hissedeceğini anlamaya çalışır. Bu sorunun içinde gizli bir analiz vardır. Kadın senin geçmiş tecrübelerine, beklentilerine, duygusal yönelişine dair bilgi toplamak ister. Ama bunu doğrudan değil, zarif bir merak kisvesiyle sorar. Cevabın ona ben sana benziyorum hissi verir mi, onu çözmeye çalışır. Çünkü bu his oluşursa seni etkilemek için kullanacağı dilde şekillenmiş olur. Örnek verelim. Kadın sorar, ne tür kadınlardan hoşlanırsın? Erkek cevaplar, çok konuşmayan, fazla beklentisi olmayan. Şimdi bu cevap farkında olmadan kadına şu mesajı verir. Ben duygusal yakınlıktan kaçan biriyim. Senden uzak durabilirim. Oysa farklı bir yanıt, örneğin hayata merakla bakan, içinde neşe olan kadınlar ilgimi çeker gibi, daha sıcak ve açık bir zemin yaratır. Kadın bu tarifin içinde kendini görmeye çalışır. Bu soru aynı zamanda senin ilişki dilini de çözmek içindir. Daha önce nasıl kadınlarla birlikte oldun? Neye değer verdin? Neye tahammül edemedin? Kadın bu cevaplara bakarak hem senin kalbinde nasıl bir iz bıraktığını tahmin eder hem de kendine bir pay çıkarır. Belki de bana yaklaşıyor mu yoksa benden uzak mı sorusunun cevabını arıyordur. Ayrıca bu soru senin duygusal cesaretini de test eder. Geçmişte ne yaşanmış olursa olsun hala neye değer verdiğini anlatabiliyor musun? İçten konuşabiliyor musun? Duygularını bastırmadan sade ama net bir şekilde ifade edebiliyor musun? Bu sorunun yanıtı kadının zihninde bu adam hala sevebilir ya da bu adam kendini kapatmış gibi net sonuçlar yaratır. Kadın için önemli olan kendini senin tarifinin dışında hissetmemektir. Eğer cevapların fazla kalıplıysa, örneğin genç kadınlar bana daha enerjik geliyor gibi, bu doğrudan bir mesafe yaratır. Ama düşüncesi olan, kendiyle barışık biri gibi cevaplar veriyorsan kadın kendini tarifin içinde görebilir. Ve bu durumda o soru artık sadece bir sohbet sorusu olmaktan çıkar, duygusal bir yakınlaşma alanı olur. Sonuç olarak ne tür kadınlardan hoşlanırsın sorusu seni tanımanın çok ötesinde bir anlam taşır. Kadın senin duygusal eğilimlerini, ilişki anlayışını ve hatta ona açık olup olmadığını bu soruyla ölçer.
Ve sen bu sorunun farkına varırsan o anda sadece geçmişini değil, belki geleceğini de bir adım yakına çekmiş olursun. Kadın sana dönüp "Peki beni ne kadar tanıdın?" diye sorduğunda bu cümle kulağa belki hafif alaycı, belki oyunlu bir laf gibi gelir. Ama aslında bu sorunun arkasında çok daha ciddi ve dikkatli bir zihin çalışır. Çünkü bu bir testtir. Sen gerçekten onunla ilgileniyor musun? Yoksa sadece zaman mı geçiriyorsun? Kadın burada ilgini, dikkate alıp almadığını ve zihninde ne kadar yer kapladığını ölçmeye çalışır. Bu soru kadın açısından şöyle bir noktadan doğar. Ben onun için sıradan biri miyim yoksa beni gerçekten çözmeye çalışıyor mu? Kadın birlikte geçirilen zamanlarda senin ne kadarını fark ettiğini, söylediklerini dinleyip dinlemediğini ve onunla ne düzeyde bağ kurduğunu öğrenmek ister. Cevaplar samimi ise işte o an sana dair daha sıcak bir bakış oluşur. Örnek bir durum düşünelim. Kadın sana bir gün sohbet sırasında şöyle der: "Sence ben nasıl biriyim? Beni biraz tanıdın mı?" Erkek bu noktada ya espriye vurur, "Kadınları anlamak zor" der geçer ya da yüzeysel cevaplarla konuyu kapatır. Oysa burada doğru olan onun söylediklerine, tavırlarına, düşünce şekline dair fark ettiğin bir ayrıntıyı paylaşmaktır. "Sen olaylara çok sakin yaklaşıyorsun. Bu hoşuma gidiyor" gibi bir yorum kadına gerçekten görüldüğünü hissettirir. Kadınlar için görülmek sadece fiziksel değil, zihinsel ve duygusal düzeyde anlaşılmak demektir. "Beni ne kadar tanıdın?" sorusu da tam bu ihtiyacın cümleye dökülmüş halidir. Sadece cevap değil, verdiğin cevabın derinliği de önemlidir. Ezbere değil, gözlemle verilen her cevap kadına senin dikkatli, içten ve ilgili biri olduğunu hissettirir. Ayrıca bu soru kadın için bir geri bildirim talebidir. Onunla ne kadar ilgilendiğini, sohbetleri ne kadar ciddiye aldığını öğrenmek ister. Çünkü ilgilenilmeyen, fark edilmeyen, ciddiye alınmayan hiçbir kadın uzun süre yanında kalmak istemez. Hele ki yaş ilerledikçe ilişkilerde dikkatin ve saygının önemi çok daha büyür. Bu yüzden sorunun altındaki gerçek şu olabilir: Ben senin için sadece biri miyim yoksa özel biri olabilir miyim? Bazı erkekler bu soruyu duyduğunda sıkılır, çekinir ya da konuyu değiştirir. Ama kadınların dikkat ettiği şey bu kaçışlardır. Çünkü kadın kendisi hakkında konuşulmasından değil, konuşulmamasından endişe duyar. Eğer o soruya içtenlikle cevap verebilirsen, "Bence sen hayata dikkatle bakan birisin, sessiz olsan bile çok şey düşünüyorsun" gibi, bu onun kalbinde ciddi bir etki yaratır. Sonuç olarak "Beni ne kadar tanıdın?" sorusu Da tatit sorusu bir ilgiyi doğrulama, samimiyeti ölçme ve bağ kurma denemesidir. Kadın burada sözcüklerden çok dikkatin gücüne bakar. Ve sen o anda gerçekten gözlem yapmışsan, onun farkında olduğunu hissettirmişsen bu sadece bir cevaptan fazlası olur. O artık seni duymaya değil, hissetmeye başlar. Bugün fark ettiğin gibi kadınların sorduğu bazı basit soruların arkasında çok daha derin anlamlar var. Ne iş yapıyorsun? Spor yapıyor musun? Ya da beni ne kadar tanıdın gibi sorular sadece merak değil, bir yaklaşım, bir ilgi ve çoğu zaman da bir sinyaldir. Erkeklerin büyük kısmı bu soruları düz geçerken az bir kısmı gerçekten anlayabiliyor. İşte seni o küçük azınlığa yaklaştıran şey farkındalık. Bu videoyu buraya kadar dikkatle izlediysen artık o farkındalığın sende de oluşmaya başladığını söyleyebiliriz. Kadınların dilini anlamak, kelimelerin ötesini görmek, soruların içine saklanan ilgiyi hissetmek. Bunlar yaşla birlikte unutulmaması gereken beceriler. Belki yeni bir ilişki kurmak için değil ama var olan yalnızlığı anlamak, insanı doğru okumak için kesinlikle gerekli. Eğer bu videoda bir cümle bile sana dokunduysa, kendinden bir şey bulduysan ya da geçmişten birini hatırlattıysa, yorumlara bu kelimeyi yaz. Gönül ışığı. Kimler gerçekten bu anlatılanlara kulak verdi? Kimler sadece izleyip geçmedi? İşte orada anlayacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutma. Çünkü burada sadece konuşmuyoruz. Yaşıyoruz, anlıyoruz ve birlikte öğreniyoruz. Gönül Işığı sadece bir kanal değil, düşünerek hissedenlerin bir buluşma noktası. Kendine iyi bak. Gerçek soruları gören gözler her zaman bir adım öndedir.